Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çalışacağımız modeli 5 ve 5'in katları artı 2 ilmek şeklinde çalışacağız. Ben şöyle göz kararı ilmeklerimi atarken koton bir ip kullanıyorum. Onun haricinde de şöyle 3 numaralı bir tığım var. Tunus ilmeklerimizi çalışıyoruz gene. Bakın birinci ilmeğim. Şimdi saymaya başlayabilirim artık. 2, 3, 4, üçüncüyü aynı yerden aldım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmek yeterli olacaktır. Bakın tığımın üstüne topladım. Tekrar geri geri çıkıyorum. Geri geri çıkarken bütün ilmeklerimi geri geri topluyorum. Yapacağımız işlem ikinci sıra olarak çalıştığımız alanda bu şekilde. Şimdi ilk ilmeğimi aldım boş olarak. İkinci ilmeğimi gene tunus ilmeği şeklinde aldıktan hemen sonra normalde tunus ilmeği şeklinde alacağım buradaki üçüncü ilmeği önce sağından bir ilmek çektim. Sonra solundan bir ilmek çektim ama tunus ilmeğine dokunmadım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 ilmeğimi çalıştıktan hemen sonra tekrardan sırası üstündeki tunus ilmeğimin önce sağından bir ilmek, sonra solundan bir ilmek alıp tekrardan ilmeklerimi çekiyorum. 1, 2, 3. Devamındaki tunus ilmeğimin önce sağından sonra solundan bir ilmek aldım ve sonuncu ilmeğimi de kenar ilmeğimi de ikisini birlikte alıp bu sırayı bu şekilde tamamladım. Bütün ilmeklerimi geri çekerken iki tane çekmiş olduğum ilmekleri birlikte topluyorum. Onun haricindeki tunus ilmekleri ise tek tek çalışıyorum arkadaşlar. Bakın sağdan ve soldan aldığım ilmekleri beraber alıyorum. Şu şekil. Tek tunus ilmeği çalıştığım alanları da tek tek çalışıyorum. Buna dikkat ettiğiniz zaman bu modelde herhangi bir şaşma olmuyor. Şimdi ilk sıramızı tamamladık. Aslında model artık kendini gösterir aşamada. Biraz daha rahat çalışacağız o yüzden. Hemen ilk ilmeğimden sonra yanındaki tunus ilmeğimi aldım. Devamındaki üçüncü ilmeğimin sağından ve solundan gene ilmeklerimi çalıştım. Bakın sağından ve solundan.
Tunus ilmeklerimi alıyorum. 1, 2, 3 şeklinde. Tekrar tunus ilmeğimin sağından ve solundan ilmek çekiyorum. Yapacağım işlem gene 1, 2, 3 tane tunus ilmeğimi toplamak. Devamındaki ilmeğin önce sağından sonra solundan bir ilmek çekip kenar ilmeğimi de oluşturmak. İlmeklerimi geri çıkartıyorum. Geri çıkartırken tunus ilmeklerimin 2 tane ilmek çıkarttığımı beraber alıp diğer ilmeklerimi tek tek örüyorum. Bakın sadece dikkat etmem gereken şuradaki tunus ilmeklerini beraber almak. Tek tek, tek tek, tek tek. Ama şuradaki sağdan ve soldan aldığım ilmekleri beraber örüp tek ilmek haline getirmek. Modelimiz bu kadar basit arkadaşlar. Bakın her seferinde kenara, şuradaki alana V'leri oturtturuyoruz. Yapacağımız işlem tamamen bu. Bir sıra daha geçelim dilerseniz. Modeli görürken bakın sağından ve solundan ilmekleri çekiyorum. Daha sonra tunus ilmeklerimi normal ilmek şeklinde alıp örüp örgüme devam ediyorum. Şu şekil. Tekrar 3 tane. Bu arada aralara 2 tane de ekleyebilirsiniz. Karar tamamen sizin. Ben üçlü çalıştım ki biraz daha geniş dursun diye. İkili de çalışmanız uygun düşer. Dilerseniz daha da genişletebilirsiniz. Aradakilere tek dikkat etmeniz gereken bu iki ilmeği beraber almanız şu şekilde. Ki model kendini ortaya şu şekilde çıkartsın. Herkese kolay gelsin. Diğer anlatımlarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizi takipten ayrılmayın. Görüşmek dileğiyle.